Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne oynayacağız Eymen?
Lebo.
Rainbow. Alkış. Rainbow oynayacağız arkadaşlar şimdi. Eymen başlayacak.
Bisiklet.
Bakalım şöyle. Hadi bakalım.
Ben de sıra baba.
Başlıyor. Eymen başlıyor. Bakalım nasıl oluyormuş.
Doğru. Ay.
Oo.
Arkadaşlar gidiyormuş.
Sürpriz kutudan bir şey gelmedi.
Evet.
Devam ediyoruz Eymen.
Aa, onun sorusu da varmış, unuttum.
Bak bak, bunları toplamamız gerekiyor.
Saniye başladı. Baba.
Evet. Bak buraya.
Zıplayarak gidelim.
Hoppa. Hadi. Hoppa. Hayır, uçtu. Sen de sıra Eymen.
Ben de. Bir dakika, bir dakika.
Düştü Eymen.
Tekrar ben de sıra. Abidik. Abidik. Bak ben nasıl iyi zıplıyorum. Yaklaşarak zıpla.
Hayda.
Yaklaşarak. Bir dakika ben de. Abidik. Bak. Sağ tarafa git. Bir dakika. Sağ tarafa.
Dikkat et.
Abi.
Hayır, bekle. Dur.
Baba.
Dur şimdi ben deneyeceğim. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar. Baba.
Ah, zıplayamadım.
Ya sana göstereyim.
Basamadım ki.
Sana göstereyim. Yaklaşınca zıpla.
Başla buradan devam et.
Ben istiyorum.
Buradan devam edelim bakalım.
Bir dakika.
Zıplamayı unutma.
Bir dakika, bir kere daha hakkım var.
Uuu, düştüm. Hadi bakalım. Dene bakalım. Zıpla. Bir daha zıpla. Hop. Zıpla. Buradan zıpla. Aferin sana. Çok iyi geçtik arkadaşlar. Eymen çok iyi geçiyor. Dikkat etmelisin. Topla topla topla. Zıpla. Aferin sana. Altınları almadık. Bu tarafa git. Oo, çok iyi. Hadi. Eymen çok iyi iniyor arkadaşlar.
Geçtim.
Oo, nasıl geçiyor? Eyvah.
Oha! Geçmiş.
Yolu takip etmen lazımdı. Yolu takip etmedin. Hadi bakalım.
<laughs> Bu çok easy.
Tamam hadi. Düz git sadece. Heh, yavaş yavaş git git git. Bak ben çeviriyorum, gördün mü?
Ben yavaş yavaş gidiyorum.
Tamam.
Çünkü düşüyorum.
Evet, düşersin, dikkat et. Aferin sana. Arkadaşlar burayı da geçtik. Zıplayacaksın ileride. Bir daha zıpla. Bir daha. Hayır, bir daha. Bir daha.
Oha!
<laughs> Arkadaşlar güzel geçti de olmadı.
Geçmişim. Bakayım.
Burayı da geçeceğiz.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir beğeni yapın.
Sonra çok azalıyor.
Bir süper beğeni yapın bakayım geçebilecek miyiz? Bak o da düştü.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bak şimdi bak.
Beğeni attı.
Bak buradan bak şimdi.
Beğeni attı baba.
Attılar mı beğeni?
Evet.
Aferin çocuklara. Bak arkadaşların sana beğeni mi attı?
Evet.
Seviyorlar demek ki seni.
Şaka şaka. Bir seviyorum.
Hadi bakalım.
Ama sonra çok azalıyor.
Tamam dur.
Aa, geçtik, gördün mü? Burayı da geçtik ve geldik. Gördün mü? Geçtim. Bu sefer geçtim arkadaşlar. Aa, o da geçmiş. Çabuk koş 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 Eymen. Çabuk çabuk çabuk.
Yakaladım.
Çabuk git, çabuk çabuk. Geri gitti o. Zıpla. Bir daha zıpla. Hayır.
Aa, çok
<laughs> Alalım mı?
zıplamaya al, zıplamaya.
Aa, bunu alırsak uçarız, doğru ya. Bak o da yukarı çıkıyor, gördün mü?
O düştü. Benim yapayım mı?
Hayır. Son anda dur dur dur.
Ben de sonra.
Dur hemen geçmemiz lazım. Yanımıza gelmiş. Baksana bak.
Zıpla. Zıpla.
Dur dur dur. Dur bekle, acele ettirme, acele ettirme, bekle.
Dur.
Çözeceğiz bak bak çözeceğiz. Ya of, çok hızlı gidiyor ya.
Ben de o.
Bekle. Hop. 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 Geçtik be, gördün mü? Eyvah. Bu ne böyle?
Bir dakika.
Hadi bakalım, yukarıdayız artık. Burayı da geçtik. Yavaş yavaş. Buradan buradan. Nereden gidiyorsun? Bu yoldan gideceksin. Bak ben böyle çevireceğim. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Gördün mü? Aferin sana. Yavaş yavaş yavaş. Düşme sakın. Çok yavaş. Git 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 git. Yavaş yavaş dön. Hayır. Aşağı düştüm. Eymen yavaş gitmelisin.
Tamam, yavaş gideceğim.
<laughs> Hadi yürü. Git git git. Bak ben kamerayı getiriyorum. Dikkat et. Hayır, geri döndün. Ne yapıyorsun? Git ileri Eymen. Yavaş yavaş git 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 git. Dönerek. Heh, aferin sana. Duvar dibinden, duvar dibinden yavaş yavaş. Acele etme, tamam mı?
Tamam.
Acele etme. Sakın acele etme. Bak düşersen bir daha başa döneriz. Hayır hayır, geri döndün. Git. Heh. Yavaş yavaş. Yavaş. Çok yavaş. Sakın basma, bir anda düşeriz. Yukarı kadar çıkmamız lazım. Git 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 git. Yavaş. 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 Hop. Yavaş dur. Dur dur. Geri gel.
Geri geliyorum.
Heh. Bekle şimdi. Bu tarafa dön.
Sağ dönün.
Dur bekle bir. Bekle bir. Dur dur bekle bir. Dur. Geri gelsin az. Heh. Az geri gelsin.
O geçecek.
Yok yok. Heh. Hadi bakalım. Buradan.
Eymen dur dur dur, geri gel. Bekle, zıplaman gerekiyordu. Bekle. Dur dur dur. Aşağı düşersen başa döneriz. Dur. Bekle. Heh. Zıplayarak gideceksin. Hadi zıpla. Hayır. Heh, düz git. Düz düz düz. Aferin sana. Git. Bas bas git oraya. Tamam, gidebilirsin artık. Hayda, nereye gittin? Uç uç uç. Devam et. Tamam, devam et. Hoppa. Zıplayarak gideceksin. Zıpla. Güzel, bayağı geçtik ama hadi.
Ama bayağı
Al bakalım füzeyi. Dön o tarafa. Hemen gitmelisin biraz.
dur.
Biraz ileri git. Git biraz ileri. Korkma. Dur ben geçeyim, dur.
Sen geç.
Bak şimdi.
Oradan doğru yukarı
Tamam, onu aldım işte. Bak. Füzeyi alalım hemen.
al. Hızlı gideyim.
Bak. Bekle. Dur bekle bakalım. Aa, basılı tuttun mu uçuyor. Gördün mü?
Basılı tut. Basılı tut.
Ana ne güzel geçti, gördün mü?
Basılı tut.
Dur bekle bakacağım. Tutayım mı basılı?
Evet.
Hop, gördün mü? <laughs> Hop, ana düştük.
Tut tut.
Tam oraya geldik hiç olmazsa. Bak şimdi oradan devam edeceğiz.
Bana bana bana.
Bak.
Uç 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 uç.
Hop.
Geç.
Ana uçuyoruz.
Ya sıkı sıkı be.
Bitti bitti bitti. <laughs> Aa, düştük.
Ya uçurum.
Hadi bakalım sen devam ediyorsun. Arkadaşlar Eymen devam ediyor. Hadi bakalım. Aralardan geç. Hop.
Allah Allah.
Eyvah. Ay, uçuruma geldiğin zaman zıplayacaksın. Şimdi değil. Git bakalım. Zıpla şimdi ileride. Bak git ileri. Bak ileride ileri geçince zıplayacağım. Zıpla. Aferin. Hop, buraya da geçti. Güzel oldu.
Buradan gidebiliriz artık.
Evet. Toplara dikkat etmelisin. Geçtin, aferin. Zıpla. Dikkat et.
Geldik.
Zıpla. Aa, bunu al. Al bunu.
Tamam.
Bunu al, füzeyle uçacağız.
Arkamı döneyim.
Hayır.
Baba sen yapabilir misin?
Dur bakalım. Dur oraya ben getireyim. Füzeyi sen alırsın, tamam mı?
Lütfen. Ne ala.
Düştük.
Baba sen bilmiyorsun, düz gitmen lazım.
E tamam, sen de bilmiyorsun.
Ben biliyorum tabii ki de.
Tamam, sen biliyorsun. Aldım füzeyi. Aa, düştü. Nereden düştü bu ya? Ben görmedim bile Eymen. Gördün mü sen? Yine düştük.
Bir dakika.
Orada yer yok ki. Nasıl uçuyor aşağı? Anladın mı?
Gitme.
Heh. Hemen alalım bunu.
Hemen alalım. Tamam.
Hadi bakalım. Basılı tut. Git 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 git. Hop, orayı geçtin. Git git git. Uç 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 uç.
Düştük.
Git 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 git. Daha çok var, çok var, git.
Bitecek birazdan ama bak bitecek. Bitti. Zıpla. Aferin, geçtik burayı. Zıpla. Çabuk. Hayır.
Bir dakika zıplıyorum. Zıplayacağım.
Bekle.
Zıplayacağım.
Bekle dur.
Zıplayacağım.
Hadi bakalım. Burayı nasıl geçebileceksin göreceğiz. Hayır.
<laughs> Sen de sıra, evet.
Deneyeyim mi? Hadi bakayım ben deneyeyim.
Son kaldı. Ben geçiyordum ama uçan.
Eymen, onu acaba burada mı kullanmamız gerekiyordu?
Hangisini?
Bak şimdi. Hoppa koş.
Zıpla.
Çabuk. Geçtim, gördün mü? Çok iyi oldu. Bekle bakalım.
Bir dakika.
Burası ne? Labirent mi?
Yok, kırmızı ışık.
Bak bunlara çarparsak yanıyor. Hop burayı da geçtik.
Düz.
Burayı da geçtik. Kaç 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 kaç. Kaç. Geçtik. Gördün mü son anda? Eyvah. Çabuk zıpla. Zıpla.
Bir dakika ben
Uçtuk. Arkadaşlar Eymen'de sıra. Eymen devam ediyor. Hadi bakalım nasıl yapacaksın burayı. Uçtu bile.
Of, sen de sen de sen de sen de.
Hadi bakalım dur ben de yapayım.
Sen de sen de sen de sen de sen de.
Bakalım geçebiliyoruz mu? Hop. Aa zıplamadı. Eymen zıplamadı. Bak şimdi. Niye yine zıplamıyor?
O yıldızı almam lazım.
Niye zıplamıyor? Aa zıpladı. Bunu aldık. Bu neymiş ki?
He?
Bak bunu aldık.
Ne oldu ki?
Dur bakacağız işte. Aa ne oluyor?
Ne oldu ki? Ne oldu ki buna?
Ah be. Aa uçuyor bu. Uçmuyormuş. Onu aldık. Bize ne oluyor ki? Onunla ne oluyor acaba?
Basılı tut.
Dur dur dur. Aman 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 aman. Aman aman. Allah. Aa çarpsak da bir şey olmuyor mu onlara?
Mana mana. Ne?
Eymen. Bak gittiler.
Evet. Onu aldı gitti dedim.
Dur bakalım ne olacak? İyi gitti o kırmızı şeyler.
Onu
Bak şimdi buradan karşıya uçabilir miyiz? Uçamazmışız.
uçamayız.
Düştük.
Uçamayız. O ölürüz.
Bak şimdi buraya geçeyim mi? Hop.
Şöyle.
Ah düştü.
Evet, düşüyor sana dedim.
Dur bekle bakalım. Ayda. Üçüne birden basınca olmuyor.
Arkadaşlar bir de ben şey öğrendim.
Apatı apatı.
Abi tarafta evet.
Bunu almıştık zaten.
Azım.
Hayır. Eymen hızlı yapmam gerekiyor. Bak hızlı yapınca oluyor. Bak şimdi hızlı yapayım mı?
Evet.
Bak şimdi. Hop. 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 Hayır.
Aman.
Hayır. Sonuna gelmiştik.
Bu.
Bak bu sefer yapıyorum Eymen.
Buraya. Buraya. Buraya.
Dön dön. Hayır.
Dön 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 dön.
Arkadaşlar bir süper beğeni yapın. Bir beğeni yapsınlar mı Eymen?
Evet.
Bir beğeni yapın bakayım geçebilecek miyiz? Bak siz beğeni yapınca geçiyoruz biz.
Ellerim yıkandı.
Sakladın mı? Arkadaşlara bir beğeni yap bakayım Eymen. Nasıl yapıyorsun?
Böyle. Hemen beğeni geldi bak böyle.
Dur bakalım burayı da geçiyorum hemen Eymen. Bak şimdi.
Geçemezsin o geçti.
Bak şimdi geçeceğim dur.
Anam
Ah be. Bak şimdi bak. Ya iki tane tuşa basınca olmuyor. Niye olmuyor Eymen?
Çünkü bir şey. Çünkü iki tuşu basıyor.
Ah, az kaldı. Eyvah. Eymen. Geçebileceğiz mi? Eyvah. Hadi. Hop geçtik. Devam edecek mi? Al hadi. Yavaş yavaş tamam burayı. Aa bak kapılara çarpmamız gerekiyor. Bekle. Koş.
Baba sen geçebilir misin?
Hayır. Deneyelim bakalım. Hadi.
Deneyelim bakalım.
Arkadaşlar deniyoruz. Hayır yavaş.
Yavaşla sana, yavaşla.
Çok hızlı gittik ya. Eymen burayı nasıl geçeceğiz? Bak şimdi.
Bilmem.
Uçtuk bile. Geçeceğiz. Bak yavaş yavaş Eymen. Yavaş. Yavaş. Ah oraya geçtik. Hayır. Uçtuk.
Süper beğeni istiyorum.
Arkadaşlar süper beğeni bir yapın. Bakın geçeceğiz. Siz beğeni yapınca geçiyoruz biz. Aha. Burayı geçtik. Demek ki beğeni mi yaptılar Eymen?
Evet.
Bak hemen geçtik. Aa düştük.
Az kalsın geçiyorduk he.
Çok da güzel geçmiştik ya. Aa bak geçtik burayı. Devam edecek mi?
Süper.
Al.
Evet.
Sür ileri.
Sürdüm sürdüm. Ben geçeyim.
Sür sür sür. Hop sür sür. Zıpla. Bir daha zıpla. Eyvah bu ne böyle?
Bu ne böyle? Bir dakika.
Vallahi kesiyor bak kenardan gitmen gerekiyor.
Bir dakika arkaya gidelim. Arkada bir şey var. Arkada bir şey var.
Yok yok arkada bir şey yok. Geçtin orayı.
Sıkı böyle var.
Bakalım. Bak. He onu alabilirsin. Git geri hadi. Git ileri. Bekle. Hadi al onu. Uçarak geçeceğiz burayı. Hayır. Dur bekle.
Sen yap. Lütfen. Sen yap.
Ben mi alayım onu? Bak şimdi bekle.
Evet sen al.
Bak. Bak alalım Eymen.
Bir dakika, bir dakika.
Bas. Hadi uçarak git.
Bir dakika.
Uç. Aferin sana. Arkadaşlar uçuyor Eymen. Uç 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 uç. Biraz bırak aşağı doğru git, sonra bir daha bas. Bas şimdi bir daha bas. Uç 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 uç. Hop. Ortadan. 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 Git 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 git. Sakın kırmızıları değme. Aferin sana. Şuradan. Güzel geçtik ama.
Gel gel güzel. Oraya bıraksaydık. Bir dakika sen.
Bak şimdi bekle. Bak şimdi geçelim. Bak şimdi bak bak. Hop. Hayır uçtuk. Arkadaşlar güzel geçtik ama. Bakın. Buraya kadar geldik. Eymen buraya kadar geldi değil mi Eymen?
Evet.
Daha ne yapsın Eymen? Bayağı yoruldu. Bak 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 gidiyor. Bulduk Eymen. Hop eyvah. Hop burayı aldık. Şunu alalım. Bu neymiş Eymen? Düştük aşağı.
Aşağı düştük. O kırmızı değil mi?
Kırmızılara değdik maalesef.
Sana kırmızı veremedim.
Bakalım değebileceğiz mi? Kaçabileceğiz mi onlardan? Ah be.
Bir dakika ben yapayım mı?
Dur bir son deneyeyim. Tamam mı? Bak şimdi. Hop. Hop. Al sen dene. Arkadaşlar Eymen deniyor hemen.
Bir dakika.
Zıpla. Aferin sana. Bir tane daha. Bir tane daha. Arkadaşlar Eymen geçti. Bakın nasıl geçti ama.
Aa!
Uuu.
Oo, geçiyordum.
Hayır.
Az kalsın geçiyordum.
Evet az kalsın geçiyordu. Çok kenarından döndü. Kenarından.
Ortadan geçebiliyoruz.
Heh, ortadan gidelim. Aferin. Geçti arkadaşlar Eymen.
Oha!
Hayda. Nasıl uçtu oradan? Zıplayacaksın üstünden. Zıpla. Hayda. Dur ben deneyeyim mi?
Zıplıyorum. Evet.
Arkadaşlar ben deniyorum bakalım.
Üstünde zıplıyor.
Bak üstünden değil yanından geçeriz böyle.
Hı.
Bak şimdi anladın mı?
Hı.
Bak. Hayır.
Oraya gitme.
Tam deneyeceğiz şimdi bekle. Deneme yanılmayla. Bak hop. Oyda yine olmadı.
Süre çok azmış.
Bak şimdi.
Süre çok azalmış.
Yok yok biz en önde gidiyoruz. Yetişemiyorlar bize. Bak. Hop. Geçtim gördün mü?
Hemen hemen git git git.
Bas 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 bas. Bak şimdi bakalım ne olacak.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi sen devam et. Bas bas zıpla.
Oh, bir dakika.
Hayır. Niye zıplamadın? Başa dönecek.
Bir dakika. Ya başa dönmeyecek.
Bak başa döndü.
Kenardan git.
Dur.
Dur dur, buraya geçeyim ben, bekle vereceğim sana.
Tamam bir dakika.
Bekle be. Arkadaşlar burayı ben geçtim. Eymen yapamadı.
Goşimi yapmayı biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne yapmayı?
Goşimi yapmayı.
O ne?
Onu işte.
Bak şimdi zıplayacağım bak. Oo, bak buraya gelince hoppa. Bisikleti alalım mı? Bak yeni bisiklet veriyor.
Almıyorum, onu alalım. Onu alalım.
Dur dur, yeni bisikleti.
Onu alalım.
Ha bu füzeyi de mi alalım?
Bana ne diyecektik?
Dur bekle. Arkadaşlar. Evet uçağını aldık. Bak uçacağız. Hadi Eymen.
Bir dakika.
Hadi sen gidiyorsun.
Bak.
Uç.
O bizi geçemeyecek.
Oo. Uç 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 uç. Gidebildiğin kadar gitmemiz gerekiyor. Bas bas bir daha bas. Bas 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 bas.
O gidecek.
Bas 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 bas. Bayağı geldik arkadaşlar, gördünüz. Süper oldu.
Oha! Oha! Biz oraya gitmiştik.
Arkadaşlar %23'ünü tamamladık. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki bölümde.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.